Yani hayatımda bu kadar varoşluk, varoş var ya varoş, varoşluk görmedim. Bu Tahsin, Dilara, Sergen. Siz demediniz mi? Dilara sen Cemre'ye iftira attın. Dedin ki gülmüş. İftiraydı. Ona rağmen sen gülerek Cemre elendi diye senle oynak Tahsin ve aynı zamanda Sütlaç Sergen video çekiyorsunuz. Bronz tuzluk. Bronz tuzluk. Peki küçük enişte sen? Ha, Bıcır açsana sarı çıyan. O Instagram'ını kapatmışsın. Açsana bir. Aç tabi güzel gelip bir topluca grup olarak ziyaret edeceğiz. Açsana Instagram'ını. Niye kapatıyorsun? Sözünün arkasında dursana. Videoyu çekerken iyiydi. Sonra hemen Instagram'ı kapat. Sen var ya sen ne şeytansın sen. Uuu sen yok mu? Bir de şarkı yapmış kamera karşısında oynak oynak. Ağzına bir tane koyacaksın. Sus diyeceksin. Küçük enişte. Bir de böyle böyle kıvırta kıvırta şarkı söylüyor. O dudaklarını büze büze. Yaşın olmuş kaç? Hareketlere bak. Cemre elendi, keyfiniz geldi mi? Varoş grubu geldi mi keyfiniz? Ama sevilmeyeceksiniz. Bu halk sizi sevmiyor, sevmiyor, sevmiyor. Nefret ediliyorsunuz kardeşim. Anlayın bunu artık. İstediğiniz kadar şarkı söyleyin, eğlenin Cemre elendi diye. Sergen Efendi dünyayı ayağa kaldırdın. İşte birinin arkasından güldüğünüz yok. Elendi diye düşmansınız. Aynısını siz yapıyorsunuz şimdi. Ne oldu? Siz yapınca her şey güzel. Başkası yapınca düşmanız. Öyle mi?